Evet, ben şimdi sunumu yapıyorum Ela. Gördüğünüz gibi benim kızlarım muhteşem. Hepsi de dünya güzeli, çok tatlı. Ela'yla da e, çalıştık yani o benim biraz kamplarıma geldi. Ben de peşindeydim. Ela geliyor musun, geliyor musun? <laughs> İşte A P'lerde. E şimdi kendisini anlatsın. Notre Dame de Sion Lisesi'nden. En çok da sevdiğim liselerden bir tanesi. Hoca çok zor not veriyor. Onu da şey ederim ama çok iyi hocalar. Ee, herkesin ellerine sağlık. Yani biz sadece süslemene şeylerdi. Ta, tek bizde çalışmadım. Birçok emeği geçen insanlar, hocalar da var.
Hı.
Ama Ela çok tatlı bir kız ve King's Hukuk avukat kızımız bizim. İnşallah şey olur. Bir de Ela yani Londra'da yurt yerine ev tavsiye ediyorum. <laughs> Yurtlarla ev fiyatları aynı. Annem babana da söyle. E, hiç olmazsa onlar da yanına gelir. E, böyle olur. Hadi başlayalım. Ben Ela'yı sundum. Ela sen kendini tanıt.
Ee, işte Dame de Sion Lisesi'ndeyim.
Dame de Sion'dan King's Hukuk unutmayın. Olmaz diyorlar.
E, King's Hukuk.
Olur.
<laughs> Yani evet, biraz Fransız Lisesi'nden daha farklı oluyor bence. Yani daha Amerika Amerikan liselerinden falan göre Fransız Lisesi'nde biraz ortalama daha büyük bir problem, biraz daha zor not veriliyor falan. Bir de o A P yok müfredatta, hani hiç yakın falan da değil. O yüzden A P'yi dışarıdan yürütmek gerekiyor. Ortalamayı ayrı yürütmek gerekiyor. Ama iyi bir şekilde öyle <laughs> ilerliyor.
Yani şöyle tarif edebilir miyim seni? Yani bir ringe çıktın. En az yedi sekiz tane rakibim var. Hepsini deviriyorsun.
<laughs>
<laughs> Aferin kızıma benim. E, devam et bakalım. Bir de I E L T S, I E L T S istenen I E L T S de yüksek.
Ee, ben
I E L T S'i de hallettin mi?
I E L T S'i hallettim. Yani ben ortaokulda M E F'teydim. O yüzden oradan İngilizcem geliyor gibi hissediyorum.
Hı? Kaç istediler Kings'ten I E L T S?
I E L T S efendim?
Kaç istediler hukuk için I E L T S'i? Writing'i?
Ee, galiba writing'inin altı buçuk üzerinde olması gerekiyordu. Ona çok bakmamıştım.
yedi oldu.
Yani ben I E L T S'i geçen senenin başına falan aldım.
Evet.
Sekiz buçuk aldım galiba. Writing'im de yedi idi. O yüzden çok bakmadım ama yani writing konusunda sorun yaşıyor galiba genelde insanlar.
Evet, bu sene lütfen ben bunu şundan söylemek istedim. Velilerimize, herkese I E L T S'i Sona bıraktık ama gerçekten çok öğrencim. Yani inanılmaz iyi yeri kazanmış şu an öğrencilerim var. Hepsini çıkartmak istiyorum ama bu I E L T S'teki writing, writing, writing. Ya ne yaparsın? Yani altı buçukta tıkandı kaldı millet. O yüzden I E L T S'i biraz öne almanızı ve lütfen e, bizim üzerimizden de alın artık.
Hı.
Çünkü orada ona göre e, bir takım düzenlemeler yaptırıyoruz. Kimisinde işte e, tek topikten de girdirmek gibi yani bir takım şeyler, e, bunları değerlendirin. S A T ile birlikte A P alanlar I E L T S'i de aradan çıkartmaya çabalarlarsa, ha, I E L T S'in deneme sınavlarını sisteme yüklüyorum. İstedikleri kadar girerler. Ela, bana bu fırsatı verdiğin için de teşekkür ederim. Çünkü e, çok arkadaşım var. Çok korkunç bir sayıda bu sene I E L T S'e ne oldu böyle bilmiyorum. Çok patlıyor insanlar ve çözemiyoruz bu writing'i. Çok zorlanıyoruz.
Hı. Ben de çok duydum.
Evet. Devam et tatlım.
Öyle ben A P almaya onuncu sınıfta başladım. onuncu sınıfta <laughs> dört A P ile başladım. <laughs> Ee, biraz abarttım onuncu sınıfta. Sonra on birde iki tane aldım. Ee, ya normalde ilk sene benim beş beş dört dört gelmişti A P'lerim. Ee, o yüzden hani daha fazla A P alıp hani Kings, ben o zamanlar şey diye duyuyordum hani biraz Kings'ler hani daha iyi okullar, hani beş tane beş illa hani almak gerekiyor falan gibi daha çok düşünüyordum yani. Sonra on birinci sınıfta aldım. iki A P'den de dört aldım. Biraz daha iyi bekliyordum. Ee, ama sonra işte Kings'in bu entry requirement sayfalarını falan filan çok inceledik yani ben de çok inceledim. Ve orada S A T ile birleşince aslında işte hani iki beş artı veya üç beş artı bin üç yüz seksen üzeri falan filan gibi bir sürü böyle hani cheat code kurtarma yolu gibi olduğunu düşündüğüm şeyler.
Söyledim bunlar ama.
O yüzden S A T'ye yüklendim.
S A T aldın değil mi?
S A T yani on ikinci sınıfın başında iki kere girdim. Ee, ilkinden bin üç yüz elli aldım. Sonra ikincisinden bin dört yüz elli aldım.
Kurtardın yani, iyi.
Evet, <laughs> kendimi kurtardım. Öyle. Ya benim S A T'de matematiğim çok kötü. <laughs> Benim genel olarak sayısal derslerim ve matematiğim kötü. Ee, reading'den yani İngilizceden çok kurtardım S A T'de. Onu ilerlettim yani. Ee, o yüzden Kings'de bana zaten o sayfasında üç tane beş artı bin üç yüz işte seksen üzeri mesela A A A yıldız diyordu diye hatırlıyorum.
E, bin dört yani bin üç yüz pardon bin üç yüz yirmi için A A A yıldız diyordu galiba. Daha yukarısı olunca da işte A yıldız A yıldız'a falan çıkabiliyordu. O yüzden bana da tam o sayfasında yazan hani e, şeyi benim condition olarak yolladı aslında. Hani iki beşim var. Üçüncü beşini alırsan gelebilirsin gibi yolladı yani. S A T'mi de consider ettiğini belirtti yani. Öyle.
Bir de L N A T'ın var.
L N A T'ım var, evet.
İşte asıl en zorlardan bir tanesi o. King's Hukuk L N A T'sız zor.
Evet. Ya L N A T çok çalışılabilir bir şeymiş. Yani çalışılabilir bir şey bence L N A T'a hani en başta mesela ilk defa L N A T'ı gördüğümde o direkt L N A T sınavında olsaydı mesela çok daha kötü alırdım gibi hissediyorum ben. Çünkü soruları biraz değişik, hani çok uzun ve böyle çok detay ve böyle bazı belli, belli soru tipleri var. Hani soru tiplerini ezberleyebileceğiniz bir sınav değil ama biraz düşünce yapısını ona alıştırabileceğiniz bir sınav bence. O yüzden L N A T işte, e, dersi aldım ben hatta Ece Hoca'dan. O biraz böyle kafa yapımı ona yordu gibi hissettim.
O, o bir avukat.
Evet.
Ee, bir de çok sevdiğiniz, o da böyle, gerçi bizim Frankofon efsanesinin kız kardeşidir o. Reha'nın. Ee, ama L N A T için ben şöyle bir tarifte, yani tanımlamam doğru olabilir mi Ece? Dört tane C'ye dayanıyor. Bir critical reading, sonra critical thinking, sonra critical decision, sonra da critical presentation. Yani bir avukatta olması gereken dört özellik. Ama ben o sınavdan böyle e, yani çok ciddi bir İngilizce gerekiyor. Çok ciddi bir çalışma. Yani çoğu kişi hukuk hukuk istiyorum diyor, A P'lerini yapıyor ama o sınavı biraz bence e, underestimate ediyor. Yani biraz altta da görebiliyorlar. Parantez kapatıyorum.
Nokta. Nokta.
Diye düşünüyorum.
Efendim?
Sen ne dersin? Böyle
Ha. Ya bayağı zordu bence. Ya bence sırf İngilizce dil açısından da değil. Ya bence İngilizler de zorlanıyordur herhalde. Yani direkt çok böyle katlı düşünmeniz gereken bir sınav bence. Çünkü hani direkt cevaplar verilmiyor. Biraz şey falan da soruyor işte bu metindeki yazarın alt tonu nedir falan tarzı sorular falan. O yüzden biraz böyle kendinizi o sorulara alıştırmak gerekiyor gibi hissediyorum ben. Ama İngilizce şey gibi hani bir ön kabul olarak İngilizcenin belli bir seviyede olması gerekiyor herhalde. Çünkü çok zor. Hani direkt İngilizce.
İngiliz çocuklarının hukuk fakültesine girebilme sınavı.
Evet. <laughs> Ya Türkçe olsa bile bence çoğu insan zorlanacağı bir sınav yani.
Peki bunların hepsini yani aslında güzel bir stratejin var. Bak onuncu sınıfta aldıkların seni kurtarıyor, değil mi? Şu an.
Evet ya biraz. Aynen. Ya ben de anlatım hani böyle inanılmaz bir skor değil. Hani
Hayır ama kaç aldın? Bir söyle.
yirmi beş.
Nasıl skor, inanılmaz büyük bir skor değil. Millet yirmi sekiz otuz alana kadar göbeği çatlıyor.
<laughs> Evet yani.
<laughs> Yani bence de başarılı bir skor. Belki bilmiyorum, çok tatlı kızsın diye hemen aldılar seni. Öyle mi diyeceğim yani? <laughs> Olur mu öyle şey?
<laughs>
Şu notlara bak. Okul ortalaman kaçtı peki? Onu da söyleyeyim.
Okul ortalamam e, dört yılın ortalaması hani seksen dört seksen beş falan gibi bir şey olacak.
Evet.
Ne oldu amına koyayım?
Yani Fransız lise- ya bir dakika, şu M harflisini sessize alıyorum. M harfli arkadaşımız. Alıyorum, hemen açıyorlar. Ee, ona biraz dikkat edebilirseler. Ha. Peki İngiltere hukuku neden seçtin? Peki onu bir soralım sana.
E, ya aslında ben en başta İngiltere düşünmüyordum. Daha çok hani acaba Hollanda mı, İtalya mı falan gibi düşünüyordum ama sonra hani hukuk okuduktan sonra avukatlık hani illa yapabilmek isteyeceğime karar verdim. Hani danışmanlıktan falan öte. Ve Hollanda'da, İtalya'da hani hukuk bölümleri var ama hani daha çok global law veya hani daha böyle tam olarak hukuk, avukatlığa çıkabilecek hukuklar yok gibi hissettim yani. O yüzden İngiltere'ye baktım. Bir de Fransız, Fransa'ya gitmek çok istemedim.
Neden böylesiniz ya?
Fransızca dilinden bahsettiğim için.
Benim oğlan da hiç istemedi. Hiçbiri istemedi. Niye böyle?
Çok dört sene Fransızca ve Fransız ekolü <laughs> yetiyor.
<laughs> Bu Fransız okul müdürlerine söylemek lazım. Bu çocukları Fransa'yı sevdirin ya. Neden böyle sevmiyorlar? Lafayette'niz var, şeyleriniz var, geziyorsunuz.
O nedir yaptılar?
Evet.
Ee, yani her şeye dolaş, yani en güzel yerlerde ama tabii Londra bambaşka. Bakalım bulunduğun kampüs de çok güzel olacak. Yani ailene de böyle sevgiler, saygılar. Yani bu kadar güzel bir yer olması da e, bambaşka bir e, güzellik. Vallahi ben böyle işte sizleri böyle görünce içim böyle bir gurur duyuyor. Hele bu Fransızlar gidince, benim oğlum da Frankofon. Böyle kırıp atmanızı seviyorum böyle. Yani zor yani herkesin böyle, yani bazı okullar bize ait bize ait diyor ama siz bir giriyorsunuz, hadi ya benim de hakkım var.
Hı hı.
<laughs>
<laughs>
Bakın yani ortalama seksen dört, A P'ler onuncu sınıftan da alınmış. S A T. Ya şu S A T ile A P'lere onuncu sınıftan başlamak iki üç kere hakkınız olmasına sebep oluyor. Yani her şeyi erkenden bitirmek bu işin en önemli şeyi. Peki başvuru aşamasına gelelim. Orada da bir destek aldım. Bizden değil ama başka saygın bir yerden.
Evet. Ee, ben Didem Hanım'la çalıştım beraber.
Evet, evet.
Ee, ya bence hani hem danışmanınıza hem de size bağlı oluyor yani bir tık. Çünkü hani ben de çok okulları rankinglerini işte neyle aldıklarını falan filan ben de çok kafamda böyle hani bir zaman sonra hani ezbere bilmeye başladım yani. Ve hani ona göre seçtim. Ben hani ilk bir tane böyle hani girebileceğimi bir tık daha kesinlikle düşündüğüm okulu koymak istedim. Hani o beş tane başvuracağım yerin arasına. Benim için o Nottingham'dı. Nottingham'a girebileceğimi düşündüm yani. Ee, Kings biraz daha bence hani daha benim böyle hani büyük ihtimalle gelmez dediğim Kings'di. E, Durham'ın da o kadar geleceğini düşünmüyordum mesela. Onu da öyle hani o ikisini biraz daha riskli gibi koydum. Manchester ve Queen Mary koydum.
Durham kesin geldi değil mi? Durham tam.
Durham aynen Durham şey koşulsuz direkt geldi. Onu da o yüzden şu an ikinci seçenek koydum. Kings olmazsa da Durham yapacağım.
Ama Kings'le birlikte işte işletme master'ı da yapabilirsin. Öyle bir şey düşünüyor musun? P P falan.
Ee, ya şey düşünüyorum Kings ben normalde e, teknoloji hukuku ve işte yapay zeka hukukuyla falan da çok hani e, Bocconi'nin hatta yaz kampına gidip onun dersini almıştım falan. Onun da ilgimi çekiyor bayağı ve Kings'de bu konuda bayağı tek modül offer eden ve mas bunun hakkında masterları olan bir yer yani. O yüzden hani ilgimi çekiyor.
Vallahi yapay zeka konusunda avukat olursan ilk müşterin biziz. Bak yapay zekayla kafayı bozduk artık yani. Yapay zekayla mesela ben sizlerde mesela böyle özellikle Human Geography gibi, e, Environmental System gibi, Psychology işte çeşitli böyle A P dersleri var.
Hı hı.
Ama yani herkes de veririm diyor ama ben bazı hocalara veriyorum üç alıyor, dört alıyor ama adam da yok yani açık da söyleyeyim. Yok yani bu A P'lere bu çocuklar bakmayın hocalardan daha iyi oluyorlar bir süre sonra. Ben de ne yaptım biliyor musun? Yapay zeka hoca yaptım. Sen, ben senin ilk müşterinim tamam mı?
Tamam.
Benim başım yapay zekayla bir başım belaya girecek bakalım ama ne zaman ne olacak kafayı yedim yani.
Ben sizi gelecekte kurtarırım.
Kurtar yani. İngiltere'de de zaten oraya koyuyorum yapay zeka şirketini. Orası da onun hukukunu tam oluşturdu.
<laughs>
Çünkü çok ciddi bir alan bu yapay zeka. Çünkü her şeyi ondan öğretiyoruz. Ee, bakalım nereye gidecek bu iş.
Üç tane A P yetti mi? Üç A P beş yetti mi yani? Anlamamış.
Ee, şey ya benim şu an
Sesi de sorabilirsiniz yani, şey değil. Ela bizim kızımız yani ve cana yakın çok tatlı bir kızdır. Bir tek yemek yemiyordu. Alıyordum alıyordum yemiyordu kamplarda. Onları yeseydim bak beş alırdım.
<laughs>
Ee, sesi sorabilirsiniz.
e,
Üç tane A P yetti mi diyorlar kızım.
üç tane ya şöyle sayı olarak üçten daha fazla var. Üç tane beş yani şöyle açıklayayım.
Üç A P.
Şu an bu sene de iki tane aldım. Bu senekileri saymazsak benim sonucunu bildim yani. İki beşim, dört tane dördüm var. Kings'in e, hukuku için entry requirement olarak istediği şey ya dört tane beş ve bir tane dört ya da öyle biliyorum yani, şimdi yanlış bir şey söylemiyorum. Ya da yani benim girmek istediğim üç tane beş ve bin üç yüz seksen üstü S A T'ydi diye hatırlıyorum. O yüzden benim zaten iki tane beşim olduğu için ve S A T'm
İki A P'ye de kimi zaman fit oluyorlar, onu da sana söyleyeyim.
efendim?
İki A P'ye de fit olabiliyorlar.
Ha evet. Yo ben bilmiyorum.
İnşallah şey etmezler. Ama yani
bin dört yüz elli S A T ve iki beşim olduğu için dediler ki hani bu sene de alacağın A P'lerden bir tane daha beş alırsan olur.
yani okey.
Öyle bir koşulum var.
Yani, yani işte gördüğünüz gibi böyle çok fazla bir şeye gerek yok. Yani ama e, fakat diğer A P'ler de sana bir takım kültürel diğer A P'leri nedir? Onları da bana bir söyle.
Ee, beşim olanlar mikro ve psikoloji. Dörtlerim <laughs> e, makro, biyoloji, e, European History ve Comparative Government. Bu sene makroyu bir daha aldım. Bir de Human Geography aldım.
Tamam, güzel. Makroda zaten keşke sorularını çözseydin kız. Çıkardık yine.
İyi. Ya makrodan böyle dört tane A P aldım sene. Dört aldım ve böyle çok makroya zaman ayıramamış gibi hissettim ama makro ekonomi ben bayağı seviyordum.
<laughs> Çok güzel.
O yüzden bu sene de bayağı üzerine gidebildim yani.
Biyoloji belki çok orada şey yaptı, sırıttı.
Biyoloji sırıttı biraz. Biyolojiyi seviyordum. Biyoloji biraz sözel bir sayısal ders ya o yüzden.
Ama en zor A P'lerden bir tanesidir biyoloji.
Evet.
Yani gerçekten çok çok zor. Ee, yani bir de Çin körvü dediğim bir körde yarışması gerçekten inanılmaz zor. Amerika'dan da en iyi öğrenciler giriyor tıp istedikleri için.
Evet.
Ee, tuhaf bir şekilde biyoloji felaket yüksek bir körvü. O yüzden ciddi sıkıntılı. Ama yani biyoloji isteyenler için de güzel tarafı şu: İngiltere'de biyoloji bölümlerini, Amerika'daki biyolojiyle ilgili bölümler en fazla burs aldığımız yerler.
Hı.
Onu da belirteyim. Yani evet, zor olan yol e, bazen daha kolaylıkta sağlar. Peki başvuru sürecinde sen nelere dikkat ettin?
Ee, yani Böyle İngiltere'nin ben çok e, Amerika kadar hani böyle yaptığın aktivitelere, kulüplere falan o kadar da baktığını düşünmüyordum. Yanlış olabilir ama yani o kadar da bence anlam yükledikleri bir şey değil yani. E, o yüzden biraz hani böyle aktivitelerle C V'mi doldurayım falan filandansa yazıma daha çok odaklandım. O motivation letter'ıma daha çok odaklandım.
Evet, en önemlisi o. Hatta o aktiviteleri fazlaca doldurmanız, hele özellikle fırsat eşitliğini bozan aktiviteleri çok yükleyenler var. O aslında e, çok böyle dikkat edilmiyor. Bazen de kötü sırıtabiliyor. E, bu sene U C L'in öyle bir takım yanıtları verdiklerini gördüm. İşte sizin C V'nizi yeterli bulmadım gibi. Ha, burada ikinci, üçüncü şeyleri de vardı. Kendi yaz okullarını, o kampüslerini kiraladıkları için yazın biraz gelirlerini arttırmak için de onu yaptıklarını düşünüyorum.
Hı hı.
<laughs> Yani her şey aslında tamamen e, duygusallığa dayanıyor yani şu dünyada. Ama yani inşallah Londra diye artık kesinleştirirsiniz. Gelir gelmez ben sana hemen bir tane oğlumun emlakçısı var. O iyi yani.
Olur.
Ee, sana da güzel bir yerden böyle, yani annenler dinliyorsa yurda dünyanın parasını verip hiç işe yaramayan bir yere gideceğine hiç olmazsa böyle tatlı kızı bırakmazlar.
Evet.
Bizim gibi zırt gak diye gelirler.
<laughs>
<laughs> Ama oğlan bizi istemiyor evinde ya. Ela, sen isteyecek misin sizinkileri tutarlarsa?
Yani bilemiyorum.
<laughs> Anne babalar dinleyin işte, istemiyorlar sizleri.
Bakalım.
Bizi de istemiyor. Ama üç dört gün müsaade edersin herhalde.
Evet evet.
Yani ki okulunun biraz daha ilerisindeki yerler. Yani evet, yani İngiltere'de şöyle anlatayım. Zon iki, Zon üç, Zon dörtte yani bazı okullar var. Hakikaten de yirmi bin pound'a da toplam barınmayla okul fiyatını yaşayabiliyorsunuz. Ama tabii bunların hepsi Zon dörtte. Richmond gibi bölgelerdeki üniversiteler. Tabii bunlar sıralaması yüksek değil. Oradaki yurtlar da çok ucuz. Ya ben Zon ikide aldım o limonu, yine söyleyeceğim. Ya inanamıyorum hala. Antakyalıyım kızım. Antakya'ya gittim Londra'dan sonra. Londra'da elli pense aldığım bir kilo limonu İstanbul'a geldim. Bir gün kaldım. Hemen Antakya'ya geçeceğim. Migros'ta yetmiş lira, Antakya'da altmış lira. Hadi Migros'ta yetmiş lira olmasını anladım da Antakya'da nasıl altmış lira?
<laughs> Böyle bir şey olamaz. Antalya Londra'dan daha.
Londra'da yirmi beş otuz liraya falan geliyor. Ya otuz liraya falan geliyor. İnanamıyorum. Yani her şey şimdi Zon bir zaten çok korkunç pahalı. Orada bir şey diyemem ama Zon iki, Zon üç, Zon dört yani Türkiye'den çok daha ucuz.
Evet.
Tuhaf bir şekilde. E, ne diyeyim artık, Londra olursa annem babana kolay gelsin.
<laughs> İnşallah
<laughs> İş istiyorsan veririz.
olur.
Yani en azından şey yapabilirsin. Sorular varsa alalım böyle tatlı bir kızımıza. Yani e, kendisiyle ben böyle tanıştım, böyle gördüm. Yani ama bayağı iyiydin sen. Yani matematik kafam yok diyorsun ama senin canavar gibi bir matematik kafan var. Seni kim korkuttu tatlım o matematiğe ya?
Yani. <laughs> Fransız Lisesi'nde matematikten <laughs> cahildim.
Yok ya, bu korkmaman lazımdı. Neyse, güzel oldu ama yanına bir bu yapay zeka okunu yaparsan söz, ilk müşterin biziz. Merak etme, o kadar kullanacağım ki bu yapay zekayı, kesinlikle birilerinden kapışırım. Bu kafayla gittiğim için. Oldu Ela'cığım, çok ama çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani seni böyle görmek, şey yapmak. Londra'da da görüşürüz.
İnşallah.
Gelip gidiyoruz. Ben size de atayım. Ha, diğerlerine atacaktım. Yani ama yani e, ev tutmanız daha iyi olabilir. Çünkü o bölgede e, yurtlardan daha güvenli, bir de daha şey oluyor.
Hı hı.
Yani sadece şey değil. Hemen gelir gelmez de bir bakarsınız. Şu an felaket konut yapılıyor e, o bölgede, inanamazsın. Ben bu kadar vinç, bu kadar kule görmedim. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Ha, King's College Computer Science için hangi A P'leri almamız gerekir diyor. Bunu izin verirsen ben yanıtlayayım. üç tane A P'nizin beş getirin. S A T'nizde bin dört yüz getirin. Tamam, bin dört yüz elli. Birincisini Calculus B C öneririm. iki ekonomi veyahut da fizik. üç Computer Science. Ee, bir tane de yine e, sayısal olabilir ama fizikte mekanik C'yi e, ve elektrik C'yi birden alabilirsiniz. Ama Computer Science'ı öğrenip gidin. Ortalamanız yüksek olun. Ha, bu arada fark etmiyor yani. Ela hangisini alsın? Makroyu mu sevdin, mikroyu mu sevdin tatlım?
Makroyu daha çok sevdim.
Vallahi ben de makrodan yapay zekayla sınav yazdım.
<laughs>
Onu bir çözsene.
Aa, ben çözdüm. Sistemdekileri çözdüm. DeepSeek, ChatGPT denemelerini falan.
Aha, onları çözdün mü? Hatalarını bu sayeden üç tane ders, üç tane hata bulana, otuz tane hata bulan üç ders bedava.
Evet.
Nasıl DeepSeek? Biraz şey yapmıştım ama güncel konuları falan ekledim ben ona.
Ee, ben çözdüğüm bayağı şeydi. Bir tane en güncel sınav vardı. Geçen sene mi? Geçen seneninki önceki mi? Ben ondan önce çözmüştüm ve tam olarak böyle geçen senenin sınavıyla aynı tip sorular gibiydi.
Evet, çünkü bir ilk baş ilk çalıştırdığım program hemen hemen benzerini çalıştırdı.
Hı hı.
Hatta şuradaki yazılımda da var. Onu göstereyim.
Bak bu kodlar işte bilgisayar mühendisi olmak isteyen arkadaşımız görebilir. Bunun üzerinden biz bütün soruları alıyoruz. Böyle böyle karmaşık, kargacık, burgacık bir şey. E kızım, benim işçiliğim de bu. İşte böyle her türlü soruyu alıp istediğim gibi alıp şey- değiştiriyor. Sizin de o kullandığınız şimdi şeyi de yaptım. Ee, yetiştiremedim size. Bu teknoloji de öyle hızlı gelmedi. DeepSeek böyle ortaya çıkınca işte dedim ya, buzdağı patladı.
Hı hı,
Buzdan baraj patladı. Şu an istediğim her sınavı, her şeyi oluşturabiliyor. Bir de e, anlık yanıt da alabiliyorsunuz. Yani bunu artık herkes yapabilir. Yani benim, bana da ihtiyacı yok ama biz biraz daha sistemsel, daha büyük bir şeye çevirdik.
hı hı.
İşte bundan yazıyorum böyle patır patır sınavları üretiyor. Yükle yani bitirsin. Çok ilginç değil mi?
Evet.
Kod da burada. Sen de biraz bilişim hukukuna gireceksen bunları öğren. Yani biz sana hemen bedava bir staj falan ikinci sınıfta veririz.
Evet. <laughs>
Yani kesinlikle başın belaya girecek yani. Onlar önemli yani.
Olur.
<laughs> Yani nerede bir yenilik yaparsan ondan gidersin.
Evet.
Ee, vallahi Ela'cığım çok mutlu oldum seni gördüğüme, varlığına. İnşallah şu yüzündeki güzelim o güzellik, ışıltı gitmez. Kings biraz yok birazcık zor. İyicene birazcık çalış. Senden başka bir şey istemiyoruz ama bir şey daha söyleyeyim sana. İngiltere'de üç tür diploma var. Birincisi hiç devamsızlık yapmayan ama gelip giden ödevlerini bitirene kırk ile altmış arasında third class diploma diyorlar. altmış ile yetmişe second class, yani orada kalabilme, şey yapabilme. Ama yetmişi geçersen first class. Senden yetmiş bekliyoruz.
Ben de.
Bir kıvılcım, çok güzel bir kıvılcım olarak gittin ama muhteşem bir volkan olarak dönmeni de istiyoruz bu ülkeye. Ha mutlu olacaksan da, mutlu olmayacaksan da nerede mutluysan orada güzelliğinle yaşatan. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Sorusu olan var mı başka? Yanıtlarız. Yoksa kapatacağım. Ben böyle Elam anlattı. Zaten İngiltere'de böylesine bir süreç var. Peki Ela, son bir kere bu parayla satılan projeler falan yedi bin dolara, sekiz bin dolara bunlar bir işe yarar mı İngiltere'de kızım?
Nasıl projeler?
Yani ben size geliyorum, proje yazacağız. Üniversiteye başvururken projeni göstereceğiz.
Ya bence özellikle İngiltere'de bir işe yaramaz yani. Çünkü yani bir, bir tık çok
Bir, bir de sosyal sorumluluk projesi yapalım böylelikle seninle.
ya veri gibi bence A P'ye, S A T'ye, işte I E L T S'ine, okul notuna daha yani İngiltere daha düz düşünen <laughs> bir şeymiş gibi hissediyorum üniversite başvuruda.
Bence İngiltere hukukuyla falan şu an büyüyor zaten. Hukuk devleti olması onun en güzel, güçlü olduğu tarafı.
Hukuk uygulamak güçe mi dayanıyor yoksa hukuk mu güç veriyor belli değil. Tavuk yumurta gibi. Ee, oldu Ela'cığım. Hadi iyi bir avukat ol. Bir gün tartışırız senden böyle politikada şeyde. Severim böyle.
<laughs> Tamam.
Tamam mı tatlım? Oldu.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Teşekkürler.
Herkese iyi akşamlar. Varsa istekleri olanlar.
İyi akşamlar.
Öğrenciler, okuduğunuz söylediğinizi söyleyin. Bakın dünya kadar size hediyelerim var. Yani anne babalarınız izliyor. Bunu YouTube'dan da şey edeceğiz. Sizler dinleyin. Bakın her dinleyene, her şeye ben öğrencilere hediyelerimiz var. Şu an kaçırdıysanız da YouTube'dan izleyin. Bir soru sorun, hediyenizi alın. Tamam. Tuğrul, aldın sen abi. Bir S A T paketimizi, bir de dokuzuncu sınıf paketimizi. Yapay zeka öğretmenin de ha, hangi avatar olsun? Sana özel bir avatar da çıkarttıracağım sonra. Tamam mı? Oldu. Artık şey yapay zeka konuşmaya da başlayacak bizde. İki hafta içinde, iki üç hafta içinde.
Teşekkürler hocam.
Hadi görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.
Siz de hocam.
Hadi iyi akşamlar.
Görüşürüz.